Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle birlikte 200 abone oldum. Hatta 215 aboneyim şu an, bu videoyu atmam biraz geç oldu. Beni tebrik eden kişilere gerçekten çok teşekkür ederim yani. Tebrik videolarına geçelim.
Hepinize arkadaşlar, ben Sevim. Bugün sizlerle AzoiKill 200 abone olmuş. Tebrik ederim. Nice 1K'lara. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlar ben Serhat. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Yani bu Koray için hazırladığım bir duyuru videosu. Koray karşım 200 aboneye ulaşmışsın. Helal olsun yani. YouTube'da zaten başarılarını dilerim. Zaten benle tanışalı bir ay falan olmuştur belki. Seni klana falan aldık. Zaten bayağı da bir sevdiğim birisisin. Umarım 1000 abonelerini falan görür senin. 1 milyona falan bayağı bir ulaşırsın yani. Seni tebrik ederim. Umarım ben de 200 aboneye ulaşırım en yakın zamanda. Seni tebrik ediyorum. Umarım daha iyi yerlere gelirsin. Zaten hak ediyorsun. Cidden seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Merhaba herkese, Nazif ben. Tebrik ederim AzoiKill'i. Çocuk öküz gibi gelişti amına koyayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün Koray'ın 200 abone şerefine tebrik videosu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle Koray kanala emek vererek buralara geldi. Bu yönden onu çok çok tebrik ediyorum, yani hayretten tebrik ediyorum. Bazıları emek vermeyerek, prim yaparak gelişiyor fakat Koray kendi hakkıyla gelişti. Koray'ın buradan 200 abonesini kutluyorum. Hatta 202 olmuştu. Biraz geç kaldım diyebilirim. Olsun, umarım Koray'a 400. 500. abone özel tebrik videosu çekmek nasip olur. Darısı herkesin başına diyorum. Ve tekrardan son sözüm, 200 abone kutlu olsun, mutlu olsun Koray.
Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve bugün sizlerle birlikte bir tebrik videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Tebrik olacağım kişi Koray yani 204 abone oldu yani bence daha fazlasını hak ediyor arkadaşlar. Daha fazla hak ediyor derim. Binlere kadar yol var mesela, 100.000 falan. İşte oraya kadar yol var. Neyse, 204 abone oldu arkadaşlar. Cidden tebrik ediyorum yani Koray'ı. Helal olsun. 204 abone olmak kolay değil bana göre yani konuşursak. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzun tutmayın. Bay bay.
Merhaba Koray kanka. Kaç abone olmuşsun? 200 abone olmuşsun Koray kanka. Hayırlı olsun diyorum kanka. Umarım 300 abonelere, 2000 abonelere, 2K, 20K, 100, 200K abonelere ulaşırsın. Bu arada ben çizim yaptığım için şu an fazla uzatmak istemiyorum. Ama ne diyeyim abi, tebrikler. Hak ediyorsun kardeşim. Hani ne kadar ismi şeyi kesmedim falan desen de yani hak ettiğini düşünüyorum artık. Neyse kanka, görüşürüz, zamanım yok, bay bay.